Muhteşem Yüzyıl'da ana karakterlerin gençliğini canlandıran oyuncular asıllarına olan benzerlikleriyle hayrete düşürüyor.
Bu koca imparatorluğu siz yöneteceksiniz şehzadem.
Bir izahı vardır inşallah.
Seni hiç yalnız bırakmayacağım.
İşte Süleyman Halit Ergenç'in gençliğini oynayan aktör.
Validem, nedir bu kederin kaynağı?
İşte Pargalı İbrahim Okan Yalabık'ın gençliğini oynayan aktör.
Arzunuz benim için bir emirdir.
Ve işte Valide Sultan Nebahat Çehre'nin gençliğini oynayan aktris.
Nasıl bir güzelliktir böyle? Gözlerime nasıl bir sihir etti felek.
Sahiden de müthiş seçimler. Kast sorumlusunu kutlamak gerekiyor.
Babanız Sultan Selim Han Hazretleri tarafından
Bu bahsi kapatalım.
Avda sana kurulan pusuyu ne çabuk unuttun Süleyman.
Dönelim Valide Sultan'ın gençliğine.
Seni gördüm ya, dünyalar benim oldu artık.
İnanılmaz bir benzerlik söz konusu. Oyunculuk yeteneği de eklenince ortaya müthiş bir sonuç çıkıyor.
Söz veriyorum sana, seni hiç bırakmayacağım.
Nebahat Çehre de şaşkın.
Hayır, ben tabii ki çok benzediğini gördüm yani e, ama arkadaşlar, oyuncu arkadaşlarım da görünce şaşırmışlar makyaj odasında.
Gençliğini oynayan hanımefendinin
Süleyman, oğlum giyme sakın onu.
mimiklerini çok beğenmiş.
Gerçekten e, bir benzerlik ve mimiklerini de çok güzel almış. Bunu da çok güzel kullanmış. Çok başarılıydı.
Ya gözler ve bakışlar.
Evvela sen giyeceksin bu muhteşem kaftanı.
Bakışlarımı, gözlerimi çok iyi kullanmış. Göz, gözlerimize biraz benzemiş oldu.
Nebahat Çehre şokta.
Selim, geldin demek.
İzlediğim zaman daha benzediğini gördüm. Şu kıyafet taşımış, o duruşunu falan algılamış. Çok başarılı buldum.
Dirty bit.